Koronavirüs nedeniyle 22 gün içinde hayatını kaybedenlerin sayısı en yüksek noktaya ulaştı. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre son 24 saat içinde 63 kişi hayatını kaybetti. Böylelikle virüsün Türkiye'de görülmeye başladığı andan itibaren 277 kişi hayatını kaybetmiş oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, koronavirüsü ile ilgili son dakika bilgilerini paylaştı. Bakan Koca yaptığı açıklamada son olarak gelen bilgiye göre geçtiğimiz gün Türkiye'de tespit edilen toplam vaka sayısı 15.679 olurken 277 vatandaşımız hayatını kaybetti. Toplam test sayısı 106.799 olarak kaydedildi. Bakan Koca, bakanlığının dışındaki açıklamaların dikkate alınmamasını istedi ve şu görüşlere yer verdi. Virüs süreci içinde tüm gelişmeleri günlük olarak vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Bu konuda şeffaf olarak hareket ediyoruz. Dolayısıyla bakanlığımız dışındaki hiçbir açıklamanın dikkate alınmaması gerekir. Bunların hepsi algı oluşturmaya yöneliktir.